Arkadaşlar, bugün sizlerle silah karşılaştırması yapacağız. Kar doksan sekiz ve Stout'la. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yuvarlak şeyin içine zoomsuz olarak girdirmeyi deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, nereye gidiyor? Onun yüzünden şimdi bir de Stout deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Stout daha yakın gittiği için zoomsuz, zoomsuz olarak Stout'u daha çok tercih ediyorlar. Şimdi bir de zoomlu olarak deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zoom'u da biraz olsa da yine de biraz çekiyor. Şimdi bir de Kar doksan sekiz zoomlu olarak deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kar doksan sekiz zoomlu'da daha iyi. Zoomsuz'da ise Stout P T'yi tercih ediyorlar. Onun yüzünden denememiz bu kadar. Görüşmek üzere. İyi günler.